Ela şu anda oyunda Huggy Wuggy var.
<gasps> Arkadaşlar, evet arkadaşlar, kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela. Arkadaşlar bugün gece 3'te, çok bağırmıyorum, ışıkları falan açtım. Bugün gece 3'te Tom oyununu oynayacağız arkadaşlar. Tom oyununda oynadığımızda, gece 3'te oynadığımızda bakalım neler olacak. Kesinlikle videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olup video like atmayı da unutmuyoruz. O zaman daha fazla uzatmadan video geçelim. Ha bu arada geçmeden önce arkadaşlar yorumlara Tom yazan herkese de kalp atıyorum tabii ki arkadaşlar. O zaman daha fazla uzatmadan video geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda oyuna girmiş bulunmaktayız biz. Hırsız gene gelmiş ve 1000 tane otobüs şeyi yapmış ve arkadaşlar bunların bayağı bir sanırım tuvaleti falan gelmiş. Bunun mesela böyle Hank'in böyle bir şey olmuş. Hank acıkmış mesela. Hank'e bir yemek yedirelim. Bir tane kivi yedirelim. Bir tane hamburger yedirelim. Artık doymuştur bence. Evet bu doymuş. Bunlar da otobüs bileti kazanmış arkadaşlar. Angela da acıkmış gördüğünüz üzere. Köpek de acıkmış ve Becca da acıkmış arkadaşlar. Hepsi acıktığı için sana bir tane şeker, sana bir tane ananas, bir tane de pamuklu şeker. Sen git artık. Gitmiyoruz. Okey. O zaman biz bir yemek alalım. Biz bir yemek alalım. Gelin siz buraya. Siz buraya gelin. Biz bir yemek alalım. Bir tane sushi, pizza aldık arkadaşlar. Bayağı bir sushi aldık. Sonra ne alabiliriz? Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Bir tane pizza aldık bu arada. Şundan aldık bir tane. Muz aldık. Peynir aldık. Bayağı bir de peynir aldım arkadaşlar. Bayağı bir de hamburger aldım. Bayağı bir hamburger aldım. Evet gel buraya. İkinize bir yemek yedireyim ben önce. Al bir sana, bir sana. Bir sana, sana da sushi, sana da hamburger. Yok. Ye sen de ye. Ha, sen de yedin. Evet bunların ikisi de doydu arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bununla oynamak istiyor. Gel buraya. Burada kim ilk kimse. Tom gel buraya. Tom'un uykusu gelmiş ama Tom yapabileceğim bir şey yok. Tom'u bir uyutturalım arkadaşlar biz. Biz Tom'u bir uyutturalım önce. Yani uyuması lazımmış. Şimdi bu ne yapmak istiyor? Bu içecek yapmak istiyor arkadaşlar. Öyle bozulmuş. Blueberry atacağız içine ve hamburger, blue ve hamburgerle blueberry. Oo, yaban mersini yani. Çok değişik. İçmek istiyor bir de bunu. O bozuldu, bu da bozuldu. Şaka mısın? Onar tabii ki de. Yani bu ne yani? Onar tamam. Sen gitar çalmak istiyorsun. Elektro gitar. Bakalım nasıl bir şeymiş arkadaşlar. Okey oyna. Bakalım arkadaşlar, bir tane oyuna girdim ben şu anda gördüğünüz üzere. Ama çok yavaş bir oyun bu bu arada. Evet. Evet. Evet, bunları basıyorsunuz arkadaşlar. Hangi renkte geliyorsa onun tuşuna basıyorsunuz bu arada. Evet, evet.
Evet, buna bastık. Şimdi yeşil geliyor. Yeşile bastık. Evet, o hızlanmaya başladı bu arada. Zorlaşmaya başladı bir de. Erken basarsanız yeniliyorsunuz sanırım. Öyle hesaplıyorum yani. Evet, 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 evet. Buna bastık, buna bastık, buna bastık, buna bastık, buna bastık. Oha ya, bitti herhalde. Yani evet, bitti arkadaşlar. Bu oyundan da çıkalım. Bu oyundan da bayağı otobüs bileti almış bulunmaktayız Becca. Evet, istediğin oldu mu? Şimdi bakalım diğerlerine bakalım. Tom da uyandı sanırım. Sen gel evi temizle biraz. O arkadaşlar bakın bir şeyle konuşmak istiyordu. Ya bizim hediyelerimiz falan yok mu? Hediye kazanan yok mu? Aa, hediye kazanmış bu sanırım. Bu da acıkmış. Gel seni acık. Neredesin? Neredesin? Seni de acıkmış arkadaşlar. Bu da bayağı yemek yedirelim. Bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan. Bu da doydu hemen arkadaşlar. Bu bayağı doydu. Bir tane şeyle doydu bildiğiniz. Bu da piyano çalmak istiyormuş. Bu da piyano çalsın. Sen evleri çabuk temizle hadi. Sen Angela gel buraya. Burayı da sen temizle. Neresiydi orası? Gelin buraya. Temizle şurayı Angela. Arkadaşlar birkaç gün... Oha, bu da bununla oynuyor arkadaşlar. Bakın bu nasıl bir oyun ya? Bu da kirlenmiş. Oyuncak ayımız da kirlenmiş. Ama korkunç bir oyuncak ayı arkadaşlar bu. Oha, çok korkunç bir oyuncak ayı gerçekten. Al. Evet, bunu da temizledik herhalde. Becca da top oynamak istiyor arkadaşlar. Gelin biz şimdi bizim meşhur oyunumuzu oynatalım Becca'ya. Becca ile o meşhur oyunumuzu oynayacağız arkadaşlar. Becca ile o meşhur oyunumuzu oynayacağız şimdi. Zar atıyoruz. Bu arada biz maviyiz arkadaşlar. O da kırmızı. O 4 attı, biz 2 attık. Şu anda önümüze geçti. Ve biz 3 attık. 3 attık. O 2 attı. Biz kaç atıyoruz? Hadi 5. İnşallah düşmeyiz yere. Evet, yere düştük ya. Yani ben diyorum ya, ben bir şey konuşmak istemiyorum artık. Ne desem inşallah düşmeyiz diyorum, direkt düşüyoruz. Ha, o da düştü zaten. <laughs> O da düştü. Sıkıntı yok o yüzden. İnşallah 5 atmaz, pardon. 6 falan atmaz inşallah. Şuraya çıkmaz arkadaşlar. Oha! Lan kendimiz çıktık. <laughs> İnşallah adam çıkmaz diyorum. Kendim çıktım. Vallahi ben bu oyunu yeneceğim. Bu oyunu yendikten sonra arkadaşlar Tom'a birkaç soru soracağız. Bakalım oyunda neler olmuş, neler bitmiş. Tom'dan al haberi. Tom'dan al haberi. Tom'dan al haberi yapacağız arkadaşlar. Yani Tom'a birkaç oyun soracağız dediğim gibi. Evet, buraya da geçtik ve 3 atarsak gördüğünüz üzere 3 atarsak arkadaşlar geçiyoruz bu oyunu. 6 attık, maalesef ki olmuyor 6 bildiğiniz üzere. Şimdi hadi artık 3 at artık. 1 attım. İnşallah da bir daha 1 atmam. İnşallah bir daha 1 atmam. 6 nedir ya? 2 gelsene lütfen. O adama geliyorsun. 2 gel diyorum. O adama geliyorsun. Ve bitti arkadaşlar. Bakın bayağı bir fark atarak ben bu oyunu yendim tabii ki de. Şimdi gidelim önce Tom'a bir şeyler soralım. Tom gel buraya. Tom buraya gel.
Tom ya, buraya gel Tom. Şunu bir karşılayalım. Tamam hadi gel Tom. Gel. Nerede mikrofon? Tamam. Hey Tom, beni duyuyor musun? Hey Tom, beni duyuyor musun?
Bayağı bir zamandır görüşemiyoruz.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bayağı bir zamandır görüşemiyoruz diyor Tom. Tom, oyunda neler oluyor?
Ela şu anda oyunda Huggy Wuggy var.
Arkadaşlar şu anda oyunda Huggy Wuggy olduğunu söylüyor. Oyuna Huggy Wuggy girdi diyor. Tom, Huggy Wuggy nerede?
Ela, Huggy Wuggy bahçede.
Arkadaşlar Huggy Wuggy bahçede diyor. <gasps> Bir çıkalım biz bundan ve gerçekten Tom doğru mu söylüyor bakalım arkadaşlar. Bir bakacağız şimdi. <gasps> Lan oyuna bir şeyler oluyor. Lan düzel. Arkadaşlar oyuna bir şeyler oluyor, görüyor musunuz? Hep böyle oluyor bu. Oyuna bir şeyler oluyor. Lan. Telefon düştü. Oyuna bir şeyler oluyor arkadaşlar. Şimdi Huggy Wuggy bahçede dedi Tom. Huggy Wuggy bahçede dedi arkadaşlar. Şimdi bakalım bahçeye gidelim. Gerçekten Huggy Wuggy bahçede mi? Bakalım gidelim şimdi. Gidelim gidelim gidelim. <gasps> Arkadaşlar Huggy Wuggy görüyor musunuz? Lan bahçe şurada işte. Lan hareketlere bak. Lan. Arkadaşlar Huggy Wuggy'yi görüyor musunuz şu anda? Bahçede Tom'un dediği doğruymuş. Huggy Wuggy şu anda bahçede arkadaşlar. Oha! Arkadaşlar gördünüz mü? Huggy Wuggy bahçedeydi. Tom'un dediği doğruymuş arkadaşlar. Bakın Huggy Wuggy bahçedeydi. Şimdi Becca biraz hastalanmış ve Becca'yı iyileştirdikten sonra arkadaşlar gördünüz mü? Huggy Wuggy bahçedeymiş bildiğin. Bahçede Tom'un dediğine inanmadık ve Huggy Wuggy bahçede çıktı arkadaşlar. Şuradan bir çık lan. Gece 3'te her bu oyunu oynadığımızda başımıza bir olay geliyor. Oyuna bildiğiniz Huggy Wuggy girmiş arkadaşlar. Tom'un dediğine ben inanmadım ama oyuna bildiğiniz Huggy Wuggy girmiş arkadaşlar. Daha fazla uzatmak istemiyorum ben. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.